Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce onu belirteyim ki, bu video bir analiz videosudur. Emir artık baba olsun ve Cavidan'ın hapse girmesini isteyenler, sayımızı birlikte görebilmemiz için aşağıdaki beğen butonuna tıklayın. Senaristimiz bize aylardır Cemre'ye ne olduğunu ya da son olarak Cemre'ye ne olduğunu göstermemişti, ama aylar önce size Cemre'nin ölmediğini ve hiç beklemediğimizde diziye döneceğini söyledim. Cavidan Gülsüm'den kurtulduğunu düşünürken, Gülsüm'den bile daha çılgın olan Cemre geliyor. Başka bir deyişle, bir yanda Gülsüm, diğer yanda Cemre Cavidan'ı köşeye sıkıştırır. Size zaten Yemin dizimizin finale doğru gittiğini söylemiştim. Şimdi her an beklenmedik sahneler olabilir. Erhan ve Oya hakkında söylediklerim tek tek ortaya çıkmaya devam ediyor. Erhan'ın diziye başladığı gün sahtekar bir adam olduğunu söyledim. Şimdi, Narin Erhan'ın gittiğini ve her şeyin düzeldiğini düşünürken, Oya, Erhan'ı yanında götürecek ve eve gelecek ve beklenmedik bir anda evlenmeye karar verdiklerini söyleyecektir. Öte yandan Narin, yaşadığı şoktan dolayı hiçbir şey yapamayacak. Erhan zaten Narin'in telefonundaki videonun sessiz bir video kaydı olduğunu öğrendi. Şimdi Narin'in yapması gereken tek şey Kemal'e gerçekleri anlatmak ve bununla dizimizin finaline az kalacaktır. Videomuz bu kadardı. Lütfen kanalımıza abone olun.